Nazım baba.
Heh.
Müsaaden olursa bu aralar akşamları birazcık erken çıkabilir miyim?
Tamam çık da ne için?
Ya önemli bir işim var baba. Bir hafta. Bir hafta idare edersen beni.
Tamam tamam, sorun yok.
Abi, abi, abi!
Ne istiyorsun lan? İt! Hepimizi mahvettiniz lan. Evimizi ocağımızı yaktınız lan.
Abi, abi ne dersen haklısın. Ama istersen vur beni. Hadi vur ama önce dinle. Anladın? Dinle beni. Gidecek başka yerim yok. Sığınacak başka kimsem yok.
Ulan beladan başka hiçbir şey getirmedin bize. Yeter lan! Senin belanı. Git lan buradan!
Abi, Hayat.
Ne vur lan?
Peşimdeler abi. Peşimdeki adamlar hayata zarar verecek diye korkuyorum. Sen sevdadan anlarsın, halden anlarsın abi.
Doktor hanım, buyurun raporlar.
Kadriye Ana.
Korkma kızım. Doktor hanım iyicene baktı neyin var neyin yok. Şimdi söyler.
Bir dakika sizinle özel görüşebilir miyiz? Buyurun.
Giyin çocuğum sen.
Eğer bu beladan kurtulana kadar hayatın başına senin yüzünden bir şey gelirse... benden haber alana kadar bu odadan çıkmayacaksın. Anladın beni? Hı?
Anladım.
Hey.
Abi. Ben o gece Hayat'ın Abbas'la evlendiği gece kafama sıkacaktım. Ama yapamadım. Korktuğumdan değil. Ben Hayat'ı öyle sevmişim ki onu bir daha göremeyeceğimden. Sonra kaçtım geldim. Sokaklarda yattım. Aç kaldım. Sonunda onu yeniden gördüm. Ben artık ölsem de vazgeçmeyeceğim.
Bu odadan çıkma. Bu odadan çıkma.
Neyiniz oluyor?
Kızım sayılır. Nesi var?
Bakın teyze, bu kız daha çok küçük.
Nesi var doktor hanım?
Çocuk hamile.
Bakar mısın? Allah! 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 Allah!